Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni'nin yepyeni görüntülerimiz geldi. Ekim ve Kanat'ın hiç görmediğiniz fotoğraflarını hemen sizlerle de bölüşmek istiyorum. Duy Beni oyuncularının en özel görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Yepyeni gelişmelerden haberdar olmak için, yeni görüntüleri kaçırmadan izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Duy Beni oyuncularından yepyeni özel kareleri sizlere sunuyorum. Kanatlı Ekim hiç böyle görmemiştiniz. Yepyeni olaylı fotoğrafları sizlere sundum. İzlemede kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.